Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, yorumlara başlamadan önce lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Ayrıca Telegram grubumuza gelmek isteyen arkadaşlar olursa da katıl üyeliği alabilirler diyelim. Hemen yayınımıza başlayalım. Kıymetli dostlar, şu bölgeye yaklaştıkça yukarı ivmeler zorlanmaya başladık. Yani on bin yüz altmış hattına on bin üzerinde tutunma gelmedi. Dün size iki tane rakam söylemiştik. Aslında bir tanesine gelmek üzereyiz. Birincisi şu yükselen hatta çok dikkat edin. V I O K'ta işlem yapan arkadaşlara özellikle bu kırılım gelirse bu kırılımın altında stop olmaları gerektiğini söylemiştik. Spotta mal taşıyan arkadaşlar için ise dokuz bin sekiz yüz elli bandı dedik kısacası. Yarın burası önemli. dokuz bin iki yüzden gelen yükseliş trendi on binlere kadar buradan arkadaşlar en dipten itibaren yaklaşık yüzde dokuza yakın bir yükseliş yaparak e, bu son on bin yüz altmış bandına gelmeden geri döndü. Burada hala bir e, tobo olasılığı var mı? Var arkadaşlar. Yani bu şu banttan da dönse tobo hala bana göre e, potansiyel var. Önemli olan salınımın bir yerden dönüp yukarı doğru hamleyi yapabilmesi. İşte şöyle bakarsak toboyu bu şekilde arkadaşlar şu şekilde çizersin. Çok önemli değil. Anlatabildim mi? Yani şu şekilde baz alırsınız. Yani sonuçta bir de burada direkt şurası değil de burada bir tobo oluşumundan bahsedebiliriz. Önemli değil o. Önemli olan bu sal, geri salınımın e, yarın için e, dokuz bin sekiz yüz elli bandının altına sarkmaması. Yani bu rakamın altında maalesef sıkıntı başlar. dokuz bin sekiz yüz elliyi kırarsak sonraki direncimiz, şey desteğimiz dokuz bin yedi yüz otuz beş, sonrası ise dokuz bin beş yüz yetmiş seviyesi, dokuz bin beş yüz yetmiş, sonra da aşağı doğru salınım devam edebilir. Yani bu bölgeler güçlü destek hatları. dokuz bin sekiz yüz elli, dokuz bin yedi yüz otuz ve dokuz bin beş yüz yetmiş seviyesi. Eğer şurayı kırarsak arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Tamamen doğa göre hareket ediyoruz biliyorsunuz. Şurası dipler, tepeler, bakın şu şekilde. Son dip burası bakın. Burayı kırmış oluruz ki yükseliş trendi biter, düşüş trendi başlar. Teknik olarak klasik analizdeki mesela şurada da kırmıştık biliyorsunuz. Önce hatta ta burada kırmıştık arkadaşlar. Şurada bir temas, sonra burayı kırdık, tekrar tepki geldi. Sonra arkadaşlar şurayı kırdık, bir daha tepki geldi ve son kırılımda tepki gelecek mi gelmeyecek mi? Bizim için tamam kırılım, trend önemlidir. Burada da aynısı ama son dip önemli. Asıl olan son dip. Burası da dokuz bin sekiz yüz elli. Eğer yarın dokuz bin sekiz yüz ellinin altına bir sarkma gelirse maalesef aşağı yönlü baskı başlar. Bundan haberiniz olsun. dokuz bin sekiz yüz elli bu rakamın altında spotta bile mal taşımak sıkıntı yaratabilir. Ee, o yüzden e, stratejinizi buna göre yapın. dokuz bin sekiz yüz elli tek rakam veriyorum. Bu rakamın altında aşağı yönlü baskı başlar. Yukarısı için tekrar on bin yüzün üstüne atmamız lazım. on bin yüzü geçemediğimiz sürece teknik anlamda e, yön aşağı diyebiliriz. on bin yüzün üstünde on bin yüz altmış bizim için zaten üst banttı. Ne olursa olsun ben şu bölgenin geçilmesinin zor olduğunu söylemiştim ilk etapta. Yani şu anda bir geri çekilme var. Bugün bir geri çekilme sert oldu. Yarın mesela dokuz bin sekiz yüz elliyi kırıp işte dokuz bin yedi yüz bantı, hatta altı yüzler bu bölgelere sarkıp tekrar bir dönüş olursa arkadaşlar bu sefer burası kırılabilir. Yani şu gelişte bu kadar geniş bir açıdan kırılacağını ben düşünmüyordum. Bir geri çekilme o yüzden bekliyordum. Teknik olarak da bir tobo olasılığı vardı. Şu an için hala bu olasılık gündemde. Geri çekilme nereye kadar olur onu bilemiyoruz. dokuz bin sekiz yüz elliye dikkat edin. Bu rakamın altında spotta dahi olsa sizin adınıza ben mal taşımamanızı öneriyorum. Şimdi endeksle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Çünkü rakam bugün terse döndü. Yükselen trend kırıldı. dokuz bin iki yüz yetmişten gelen şu hat, yukarı doğru giden hat kırıldı. dokuz bin sekiz yüz elli bizim için artık önemli. Şimdi ilk etapta İşfin denmiş arkadaşlar. İş finansal kiralamayla hemen başlayalım. Arkadaşlar İşfin'de şu bölgede bir yapı vardı ama yapı yukarı doğru kırılmadı. Yani kırılsa on, on iki yetmişlere kadar bir potansiyel barındırıyordu ama e, bugün e, aşağı verdiler. Özellikle salınım on otuzun altına gelirse burada e, ciddi sıkıntı yaratır. Yani yukarısı için on bir elli on bir altmış bandının üstüne kapanışlar yapması lazım. Bu rakamın üstüne kapanış yaparsa e, ufak da olsa bir yapısı var. Ama günlükte hala satta. Bu saatlikte al verebileceği bir yapısı. Ama günlükte Cengiz Bey hala satta. Hüseyin Başpınar, Bülent Ülkü, teşekkür ederiz. Mustafa Kaya, Tuğcel demiş arkadaşlar. Tuğcel. Tuğcel, Turkcell mi dediniz acaba? Turkcell mi arkadaşlar? Tuğcel diye bir isim var. Tuğcel. Türk Çelik mi dediniz? Yani ne yazdınız Mustafa Bey? Türk Çelik mi? Turkcell mi? Yani söylediğiniz buysa e, bu bölgede bir yukarı ivme var. E, dokuz doksan üçün üstünde saatlikte bir al var ama e, Burayı geçmediği sürece yukarı yönlü hamle sadece sert düşüşün tepkisi olarak bakılabilir. Ee, şöyle baktığımız zaman da şurada ufak bir takoz görüntüsü var. Bu takoz yukarı doğru kırılmış. Bu olumlu. Bakın şurada ufak bir takoz var. Peki bu takoz nereye kadar devam edebilir? Teknik olarak eğer, bakın gelmek üzere onu söyleyeyim. Şu bölgeyi geçerse, özellikle on ikinin üstüne atarsa on üç yirmilere kadar alabilirler. Şu düşen takoz önemli. Çünkü şu takozun hedefi burası. Dediğim gibi on ikinin üstüne atarsa on üç yirmi beşlere kadar alabilirler. Tuğçelik'se sordunuz. Çünkü ne Tucel denmiş ne denmiş tam yazılmıyor. Turkcell mi? Tucel mi? Tuğçelik mi? Gülden K demiş ki son anda satış olması bence hoş olmadı. Evet arkadaşlar, dün son anda satış vardı. Al yapısıyla bir e, satış yaptılar. Sonra da komple endeksi verdiler. Hayırlısı bakalım. Dünkü satışın devamı yani. Gülden Hanım orada e, tespiti doğru yapmış. Öylesine biri Bülent Yazıcı on R G T Onur Teknoloji. Onur Teknoloji doksan dördün üstünde bir yukarı hamle başlatabilir ama bu kağıt günlükte satta. Yani o yüzden ne kadar güvenli olur bilemiyorum. Şu hedef gelmiş mi bir ona bakacağım. Gelmişse zaten gelmiş arkadaşlar. Tamam, şurası gelmiş. İnşallah hedefine geldiği için inşallah dönüş olur. Burada doksan dördün üstüne atması lazım. doksan dördü geçmediği sürece yukarı hamle olmaz. Mustafa Gürgöz, Mehmet Topal, Mümin Küçük, Hasan Dağıl, Gezgin otuz dört demiş ki sadece spotta işlem yaparım. Hiç de öyle uçan kaçan hisse portföyümde yok. Ben pek bu yükselişten bir şey anlamadım. Çünkü bankalar ve birkaç BIST otuz hissesi dışında e, yükselen olmadı demiş. Aldatıcı demiş. E, yani genel anlamda yükselen hisseleri bulmak gerekiyor. Öyle anlıyoruz artık. E, çünkü endekste şu an için sürekli hisse değiştiriyorlar. Bir trend olmadığı için e, o yüzden bir saatlik grafiklere bakın diyoruz. Yani günlük grafiklerle işleme girerseniz yanılırsınız şu an için. Trend olduğu zaman günlük ama şu an için saatlik saatlik hedefler de arkadaşlar yüzde üç ile yüzde on iki on üç arasında oluyor zaten. yüzde beş yüzde yedi hedefler oluyor. Hisseyi yüzde beş yüzde yedi yakaladı mı çıkıyorsunuz. Yani trend yok. Tamamen testere piyasası. Bir gün yeşil bir gün kırmızı olduğu için o yüzden hisse bazlı hareket etmek mantıklı. Yani alayım tutayım kazanayım öyle bir şey yok. Öyle söyleyelim. Hacı Hüseyin Bey teşekkür ederiz. Froto denmiş.
Arkadaşlar Froto mesela günlükte hala alda değil ama saatlikte şu bölgenin üstünde bir dokuz otuzun üstünde bir hareket yapabilirdi ama yapamamış. Mesela dokuz yüz seksen altıyı geçerse dokuz yüz seksen altı ancak orada bir hareket başlatabilir. Alkar denmiş. Alkar, Alkar içinde arkadaşlar şu bölgeyi geçmesi lazım. Rakam olarak bin iki yüz altmış. Ee, yapı kesinlikle olumsuz. Bu yapı e, aşağı doğru kırılabilir. Onu da söylemiş olayım. Alkar al için bin iki yüz elliyi geçmesi lazım. En yakın al noktası. Yoksa bu yapı aşağı doğru kırılacak gibi duruyor. Sürekli bu bölgede destek bulmuş ama kırarsa çok fena satarlar burayı, haberiniz olsun. Alka. Arkadaşlar Alka'da da yönü aşağı. Yani otuz ikinin üstüne atarsa bir yukarı hamle başlatır ama daha bu iş, bu kağıtta al için bakın şöyle geniş perspektiften bakarsak yani bu kağıt buralarda tutunuyor. Yani hiç buralarda oyalanmam. otuz sekiz kırk bandını geçene kadar ben bu kağıdın yüzüne bakmam şahsen. Buraları geçtikten sonra alırım. Yani biz sonuçta rakam alıp satıyoruz. Niye uğraşacağım ben bu kağıtla? Bakın şöyle bir testere hala yön aşağı gösteriyor. Yukarı yönlü bir hareket değil arkadaşlar. Yasin Göz, Kardemir D. Mesela Kardemir D günlükte kesinlikle long, short'ta ama bakın saatlikte, bakın biz niye saatlik diye takip edin diyoruz. Mesela bu kağıtta şu an için öncelikle şurada bir yapı oluşturmuştu. Bakın şurada, bakın şu yapı oluşturmuştu. Burada yapı hedefine geldi bakın. Şu an için hala devam ediyor. Bakın şöyle hedefine geldi. Burada sonra bir düzeltme yaptı. Bak saatlik takip edeceksin. Şuradan itibaren girdik. Sonra şu komple yapı. Burada da yirmi sekiz hedefi var giderse. Ama bunun için yirmi altı üstünde kapanışlar görmemiz lazım. Yani yirmi altının üstü. Mesela yarın saatlikte burası şu hattı kırarsa tekrar geri döner. Günlüğe baktığınız zaman daha günlükte yolu çok. Daha çok yani. Hatta bugünkü günlükteki pin biraz sıkıntılı. İnşallah devam gelir. Ereğli demiş. Ereğli de aynı şekilde arkadaşlar. Bu kağıtlarda günlükte hala sıkıntı ama saatlikte mesela burada elli dörde kadar bir potansiyel barındırıyor. elli dört. Rakam olarak nedir? elli birin üstünde kaldığı sürece elli dört hedef diyebiliriz. Ergun Akkoyunlu teşekkür ederiz. Ege N denmiş arkadaşlar. Ege N yön aşağı arkadaşlar. Yön aşağı. Daha nereye kadar satarlar bilemiyorum. Ee, dokuz bin yedi yüz elliye çok dikkat. Bu rakamın altında ciddi sıkıntı yaşarlar. Haberiniz olsun.
Goodyear denmiş. Hemen bakalım. Olumsuz. Yön aşağı. Yön aşağı. Mehmet Bey. Yani on dört, on beşin altına çok dikkat. on beşin altında hızlı işler başlar. Kemal Durmuş, Burva demiş. Burva'ya bakalım. Yani şu günlükte burası kırıldıktan sonra ikili tepe var ve yön aşağı döndü. Yani burada şu bölge güçlü olsa da yüz kırk dördün üstüne tutunursa belki bir hareket gelir. yüz kırk dördü geçmediği sürece burada aşağı gelme potansiyeli var. Ahmet Çimbaş, Kerem Bey, teşekkür ederiz. Abdullah Yeşil, Tahsin Bey, Semih Bey, teşekkürler Semih Bey. Semih Bey Enka sormuş. Arkadaşlar Enka'da yön aşağı döndü yani. Şu bandı bugün zorluyor ama burada şu rakam olarak söyleyeyim kırk beş otuz. kırk beş otuzun altında komple negatife döner. Tahsin Pamuk, Gürcan Göz, Gürcan Özcan, Cemaş demiş. Cemaş'a bakalım. Cemaş da olumsuz. Yani Cemaş için şunu söyleyeceğim. En yakın al noktası beş on. Şu anda kağıt üç ellilerde. Yani bu kağıtta e, buradaki satış devam edebilir. Özellikle üçün altına çok dikkat. Umut Kemici demiş ki e, bir sorun var demiş. VİOP'ta ya, işlem yapmaya çalışıyorum ama çok eksiklerim var. Ee, Umut Bey, ben işlem yaparken spot'a göre işlem yapıyorum. VİOP'a değil. Çünkü VİOP'ta çok pin atabilir. Asıl olan spot'tur. Tüm işlemlerimi spot'a göre bakarak VİOP'ta açıyorum ama. Yani spot'a göre işlemlerimi, risk yönetimini hepsini spot'a göre ayarlıyorum. Arkadaşlar gübre sorulmuş. Gübrede yukarı yönlü hareket güzel bir tobo vardı. Tobo yukarı doğru kırıldı. Tobo'nun hedefi bizim için e, şu bölgeydi, onu söyleyeyim. iki yüz yirmi bölgesiydi şurası. E, bugün yukarı güzel bir hamle geldi ama devamı gelmedi. Ve günü sıfır otuz beş eksiyle kapattı. Hala yukarı yönlü hareketin gelme olasılığı hala var. Bakalım devam gelecek mi? Yani burada iki yüz yirmi potansiyeli hala geçerli bizim için. Ereğli'ye baktık. Tüpraş. Arkadaşlar Tüpraş'ta da bugün hafif kırmızı, yüzde bire yakın. Tüpraş'ta e, rakam olarak yüz yetmiş ikinin üstüne tutunursa yüz yetmiş altı. Yani bir daha gelirse bu yüz elli iki bandını kırarlar. Onu söyleyeyim. İnşallah gelmez. yüz yetmiş ikiyi geçerse yüz yetmiş altı. yüz yetmiş altının üstü komple yukarı. Geri gelirse bu sefer yüz elli iki kırılır. Çünkü üçüncü geliş olacak. Arkadaşlar e, Şeyde Sabancı Holding'de yüz yedi hedefi var. Şuradaki yapı hedefi yüz yedi. E, saatlikte bir bakalım. Çünkü günlükte bir problem yok. Saatlikte doksan sekize dikkat edin. doksan sekizin altına sarkarsa burada da geri çekilme olur. Binho olumsuz arkadaşlar. Binho'da üç yüz altmışa çok dikkat edin. üç yüz altmışın altı ciddi sıkıntı yaratır. Banvit olumsuz demiştik arkadaşlar. üç yüz elli birin altı sıkıntı dedik. Satış hızlandı. Hem şu yükselen hattı kırdı. Olumsuz. Yön aşağı. Bork S K denmiş. Bor şeker. Olumsuz. Yön aşağı. Yani yön aşağı arkadaşlar. Burada Pegasus. Pegasus arkadaşlar güzel grafik vardı ama grafiğin devamı gelmedi maalesef. Ve şu yükselen hattı da kırdı. E, bu da olumsuza dönebilir. E, burada son hat iki yüz kırk bandı. Tamam, iki yüz otuz sekiz. Buranın altına sarkarsa burası da hızlanabilir. Yani yapı hala yukarı gelme potansiyeli var ama iki yüz otuz sekize dikkat. X-Bank arkadaşlar. X-Bank güçlü. X-Bank sorulmuş. X-Bank güçlü. Ee, hala yön yukarı X-Bank'ta. Burada güzel bir yapı oluşturdu. Ee, umarım devamı gelir. Şu bant kırılmadığı sürece sıkıntı yok. T S K B'de ise arkadaşlar X-Bank kadar güçlü değil T S K B, onu söyleyeyim. T S K B'de biraz sıkıntı var. Yani X-Bank dışında diğer özel bankalar gidiyor ama burası biraz problemli. Ee, bakalım şey yapacak mı? Yani on iki altmışı geçmesi lazım. Diğer bankalar güçlü ama X-Bank'ta sıkıntı var. Ee, ne denmiş? B, M, S, C, H. Hasır Çelik. Yani Hasır Çelik'te daha önce burada bir analiz yapmamışız. Şöyle söyleyeyim. Yani yapı olarak grafiklerden anladığım, bir dakika. Şurada çalışmış mı grafik? Evet. Şöyle söyleyeyim. Ee, yukarı yönlü hareket yirmi dördün üstüne atarsa belki bir şey yapabilir. yirmi üç elli hatta. yirmi üç ellinin üstüne tutunursa bu bölge biraz güçlü ama e, kağıtta yatayda bakın çok fazla direnç var. O yüzden e, asıl olan şu mavi hattı kırana kadar bu kağıtta net bir görünüş bekleyemeyiz. Şurayı kırarsa. Aksi halde şu yapı çalışabilir ama burayı kırabilir mi bilemiyorum. Çünkü yatayda çok fazla direnç var. Yatayda çok fazla direnç var. Arkadaşlar e, sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.